Chick, chick, you make me call me Superman. Beat tall girls in a single bound. I'm single now. Got no ring on his finger now. I never let another chick bring me down.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orçun. Bugün sizlerle arkadaşlar Redstone evleri, yani Redstone'un evleri. Yeni hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Redstone'u tanıtacağım bakın. Evet, buradan çıktığımızda zaten. Burası da herhalde balkon mu ne? Anne burası balkon. Burası balkon abilesi. Burası balkon. Üstü, üstü de herhalde balkon. Neyse balkondaymış. Buraya nasıl kaçacaksınız? Neyse aşağı inelim bakalım. Evet, evin girişini size göstereyim arkadaşlar. Şöyle biraz aydınlatalım. Şöyle öne geçebiliriz diye. Arkadaşlar, evin girişi şöyle. Göstereyim hemen evin girişi. Evin girişi böyle arkadaşlar. Evin girişi böyle anne. Evin girişi böyle. Annem. Burası zaten. <coughs> Burası da arkadaşlar nişan yeri işte. Annem de nişan yeri burası da. Anne buradan çıktık. Ay buradan başka ne var diye soruyorsunuz içinden. Anne buradan çıktığınızda ne var bu evin içinde? Sorabilirsiniz. Evet, burası işte. Yani bakın. Buradan sonra işte size derili sorular bekliyorsunuz. Buranın üstü de var.
İkiye ayrılıyor. Burası chest ve yatak odasıymış. Ben de buraya kez gördüm. Aha, diamond kılıç. Aktif. Diamond kılıç çıktı lan. Boş chest. Burası da balkonmuş. Şuraya da bir tane mesela koyalım arkadaşlar. Evimiz ama çok karanlıkmış be. Yani burada bu iyiyim. Ben de bir uyuyayım. Bu uyuyalım. Yani böyle kalktık. Burası da anne burası da enchantment table. Enchant odası burası da. Chest'te bir şey yok. Aynen böyle. Oğlum burası da güzelmiş arkadaşlar. Ya size bir şey söyleyeyim mi? Ben burada yaşayacağım arkadaşlar ya. Bakalım başka yer var mı? Ona göre. Aynen burası da bir baş. Burası tuvalet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuvalet. Burası da tuvalet işte, sıçabiliyoruz. Herkesin de sıçtığı yer. Ha, bir de sizi göstermediğim yer var mı? Ona bakayım. Sizi göstermediğim yer var mı diye bakıyorum da. Like. Ha, tamam. Buraya bir tane kapı koyalım bence. Çünkü canavarlar buraya girebilir yani. O yüzden bir tane şundan koyalım. Aynen aynen size kapı. Ha, ilk işte. Evin arkası, arkasında bir yerler var mı? Ona göre bakayım da.
Sesi geliyor. What the fuck? Sesi nereden geliyor? Aynen evin üstü böyle arkadaşlar. Açıkçası çok güzel, ben bunu beğendim. O siktir ben. Böyle gidiyor mu bekle? Bir dakika. Sen glowstone alalım bakın. Aha böyle gidiyor. Herhalde böyle gidiyor. Bir bakayım. Böyle gidiyor mu? Demir bulduk. Annem belirtmiyormuş. Çok gibiymiş ama. Neyse arkadaşlar bur buraları böyle. <clears throat> Şöyle bir atlı iş yapalım bence. Dolduralım bence. Şu atıcıları. Ana bir stek iki tane yeter. Bence. Hepsinde bir stek varmış aslında. Boş atıcıları ya. Yani bir, bir, bir stek. Bir dakika. Bir dakika, bunlar nasıl ateş sıkıyor lan? Hı. Neyse. Bu, ben böyle demiştim arkadaşlar. Şurada doktor var mı ki? Yokmuş, neyse. Evet arkadaşlar, bir restoran evimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Böyle değişik restoran evler istiyorsanız beni isteyebilirsiniz. Aynen arkadaşlar, bunu da sorabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bu hani evde survivor yapmak istiyorum ben, survivor. Survival'da yaşamak istiyorum mesela. Yani bir tane atlayıp pişirim yani pislik. Aynen pi. Kömür aynen.
Ne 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 abici? Aynen abici. Fırlatıcı mı? Bak piston herhalde. Olur. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle redstone evlerini istiyorsanız ve neyse isteyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.